İşçilerin neredeyse tamamı meslek hastalığından müzdarip. Abdülhalim Demir, yıllar önce meslek hastalığına yakalanmış bir işçi aktivistidir. Leyleğin Atılmış Yavruları adlı yazısıyla başladığı bu serüvende işçilerin sesi olmaya devam ediyor.
Ben Abdülhalim Demir, on beş yaşında çocuk işçi olarak tekstilde çalıştım. iki bin sekiz yılından beri de yani işçi hakları ile ilgili aktivizm yapıyorum.
Bingöl'ün Taşlıçay köyünde genç yaşta İstanbul'a gelen Abdülhalim Demir, tekstilde zor şartlarda çalışmaya başladı. Tekstilde kot kumlama yüzünden genç yaşta ciğerlerinin yüzde kırk altı nokta dokuzunu kaybetti. Böylelikle meslek hastalığı nokta org sitesini kurdu. Meslek hastalığı nokta org web sitesini kurma amacınızı anlatabilir misiniz ve bu müca-, mücadelenize nasıl bir katkı sağladı?
Farkındalık yaratacak bir proje yapalım demiştik. İşte meslek hastalığı nokta org'da bütün sektörlerde olası çıkacak hastalıkları önceden işçilere bilgilendiriyor. Aynı zamanda doktorları da bilgilendiriyor.
Meslek hastalığı nokta org sitesi tamamıyla gönüllülükle oluşturulmuş, yazarı, işçisi, doktoru gibi her kademeden insanın olduğu bir sitedir. Meslek hastalığı tekstildeki kot kumlama veya zorlu şartlardan tarım sektörüne, tarım sektöründen her alana işçilerin ortak sorunudur. Kaç yaşından beridir tekstil işi yapıyorsunuz?
on üç on dört yaşından beri yapıyorum.
Hastalığınız var mı? Meslek hastalığınız var mı?
Var. E, tozlu iş olduğu için e, astım başlangıcı oldu bende. Çok
Kendi problemlerine ses getiren Abdülhalim Demir, Leyleğin Atılmış Yavruları adlı yazısıyla bütün işçilere ses olmaya başladı. Leyleğin Atılmış Yavruları adlı yazınızı yaşadığınız sosyal problemden dolayı yazdınız. Yazı mücadelenize ne tür bir katkı sağladı?
Yani aslında bütün mücadeledeki örgütlülük o mektup üzerinden oluştu diyebilirim.
Kot işçileri nokta org sitesinde yayınlanan bu yazıda aslında Abdülhalim Demir kendi sıkıntısını ve derdini anlatıyordu. Fakat bir sürü işçi bu yazıda kendisini gördü ve böylelikle N T V gibi ulusal kanallarda ses getirmeye başladı. Bu ses daha sonrasında Abdülhalim Demir'i meslek hastalığı probleminden çıkartıp işçilerin maddi sıkıntılarında yardımcı olmaya itti. iki bin on sekizde işçileri örgütleyerek bazı markaların mağazalarında kıyafetlerin üzerine bir etiket, küçük bir not, e, yazdınız. Bu not gündemde ne tür bir etki yarattı ve çalışanlar haklarını alabildiler mi?
Ürünlere bir etiket yerleştirdik. Etikette tüketiciye sesleniyordu ve şunu diyordu: alacağınız ürünü ben yaptım ama paramı alamadım. Lütfen markaya söyleyin paramı versin. Ve bu kampanya bir anda viral oldu bütün dünyada. Aslında yüz milyon insana ulaştığını sonradan, e, görmüş olduk.
Bu kampanya aslında işçilerin ezilmeden milyonlara seslerini duyurabildikleri bir çalışma oldu. Büyük firmalar Abdülhalim Demir'in yaptığı bu çalışma ile işçileri paralarını geri ödediler. Bu çalışma aynı zamanda büyük firmaların işçileri ezemeyeceklerinin kanıtı oldu.